Başkanımızın Seyit Mehmet Özkan dediği gibi Altınordu 2024 hayırlı olsun. Yaklaşık 7-8 aydan beri Avrupa'da oyuncu izliyoruz. Himmet hocamız Murat Korkmaz'la beraber yoğun bir tempoda çalıştık. Yetenekli genç oyuncuları da kazandığımıza inanıyorum. Aynı zamanda tabii bu çocukları izlerken de Altınordu'muzun misyona ve vizyona da uygun oyunculara baktık. Ve bulduğumuza da inanıyoruz. Yeni sezon çalışmalarına da çok erken başladık. Yani bunun sebebi de yeni bir takımız. Takım içerisinde uyumu sağlamak bizim için çok önemliydi. Bunu da hızlı bir şekilde sağladığımızı düşünüyoruz. Bildiğiniz gibi Avrupa'dan yaklaşık 10-12 tane oyuncu transfer ettik. Bu transferleri yaptıktan sonra arka taraftan da teknik sorumlusunu da düşünüyorduk. Yani bunu da Olcay hocamızla iyi bir şekilde çözdüğümüzü inanıyoruz. Hem Avrupa'da oynamış hem de Türkiye futbolunu bilen bir hocamız. Zaten kamp sürecinde de görüyoruz çocuklara çok iyi dokunuyor. Yani çocuklarla çok iyi temasları var. Yeni sezon için hedefimiz şampiyonluk. Bunun için de yoğun bir tempoda çalışıyoruz.
İlk önce buradan Mehmet Bey'e, sonra Yusuf abiye ve Murat abiye teşekkür etmek istiyorum bana güvendikleri için. Yusuf abiyle beraber son 7-8 aydan beri bayağı bir zaman Avrupa'dayız, oyuncu bakıyoruz. Çoğunlukla Almanya, Belçika ve Hollanda olmak üzere. Bizim için önemli olan şeyler oyuncular da Altınordu'ya uygun olmalarıydı. Bizim baktığımız oyuncular genç, daha çok potansiyelli oyuncular. Olcay Hoca'la da sonradan görüşüp bu oyuncular üstünde mukabbel kalıp bu oyuncuları erkenden kampa getirmekti. Kamp başlamadan önce oyuncuların burada olması bizim için çok iyi. Bu süreçte oyuncular birbirlerine alışabilir. 3 gruptan oluşuyor takım. Türkiye transferleri, altyapıdan gelen oyuncular, bir de Avrupa'dan aldığımız oyuncular. Şu ana kadar kamp çok iyi geçiyor bizim için. Oyuncular birbirine iyi uyum sağladı. Neşe falan çok iyi. Umarız böyle devam gider. Gelecek sezonla alakalı hedefimiz tabii ki şampiyonluk, üst düzey bir takımla beraber iyi bir futbol oynayıp göze hoş bir takımla her zaman koşan, her zaman gol arayan bir takım olmak istiyoruz. Umarım bunu başarabiliriz. Hedefimiz tabii ki bir üst lige çıkıp şampiyon olmak.